Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball Ligi'nde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, geçtiğimiz videoda arkadaşlar bir bir ve iki bir olmak üzere iki farklı kötü sonuç aldık. beş puan bıraktık. Hedefimiz bu videoda iki galibiyet almak. En az iki galibiyet, o da belki üçüncü maçı da yaparız duruma bağlı olarak. İnternet bağlantısı kopması bir şey durumuna bağlı olarak üçüncü maçı da yapabiliriz. Ama şu an için hedefimiz iki maç yapmak arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Bu arada bin üç yüz takipçiyi geçtik. bin üç yüz aboneye geçtik, düzeltiyorum. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir destek gösteriyorsunuz. İnşallah daha da iyi yerlere geleceğiz. Evet, rakibimizin kadrosu bu şekilde. Defansif biraz, biraz zayıf. Ee, umarız kazanacağız. Bizim kadro bu.
Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Kazanmamız gereken iki maç var önümüzde. sekiz maçın en az dördünü kazanmamız gerekiyor şu an.
Gördüğünüz üzere her şey hazır.
Bugünkü videomuzda iki maç var.
Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor.
Ronaldo, Jorginho, Stoichkov, Messi, Messi, kaleci Kasper Schmeichel.
Messi! İyi denedi. Heves aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Harika bir pas.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo gol!
Cristiano Ronaldo!
bir sıfır.
Gol! Beşiktaş'ın golü!
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Beşiktaş öne geçiyor.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Topu bekletmeden geri aldılar. Messi güzel oynadı.
Eto'o yerden içeri Ronaldo'ya doğru. Yerden değil tabii ki de.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor.
Ben öyle bastığım için yerden dedim.
Maçta bir sıfırlık skor var. Araya girdi. Güzel hamle.
Jorginho alamadı. Şimdi kanada bir top Arnold.
Sneijder kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Harika bir pas.
Eto'o vites yükseltiyor.
Eto'o ceza alanı. Eto'o, Eto'o yaptı ortayı, Ronaldo'ya geçmedi.
Güzel müdahale.
Ben aşağıya attım ama sen illa oraya mı atacaksın?
Zamanlaması çok iyi.
Yani ortaya mı atacaksın illa?
Mbappe karşı atak geliyor. Sola oynadı. Geri ortaya yolladı.
Etkili geldiler, etkili geldiler.
Deniyor.
Vuruş Neuer.
Messi oyunu iyi açtı.
Ronaldo, Stoichkov. Hristo Stoichkov.
Stoichkov iyi oynadı.
Stoichkov.
Gücünü gösterdi.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Messi. Messi. Ya Arnold'a atsan arkadaş.
Güzel bir müdahale.
Taç benim.
Taç atışı kullanılacak.
Nasıl ya?
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Güzel bir pas geldi. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi.
Stoichkov. Hristo Stoichkov.
Messi.
Messi. Belletti.
Peyetti.
Belletti.
Erken bir orta.
Ortası Ronaldo.
Kafa geliyor. Gol geldi. Fark iki oldu.
iki sıfır.
Dahası da gelecek gibi görünüyor. Top çarpıyor ve ağlarla buluşuyor. Beşiktaş cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Mbappe
Baskı sonuç getirdi Messi.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Messi. Verdi pasını. Zaire Emery, şimdi Eto'o. Eto'dan Ronaldo'nun koşu yoluna.
yine ortaya doğru ve müdahale etmeyi başardı.
Ronaldo vur.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Beşiktaş kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Aman Stones'tan çok iyi müdahale.
Belletti.
Şimdi Messi. Stoichkov.
Stoichkov.
Messi tekrar.
Kurtulmayı başardı.
Messi kurtuldu. Messi. Messi. Messi vurdu. Savunmadan döndü. Stoichkov havalandı top. Belletti.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Eto'o.
Pas.
There will be one minute added time.
Eto'o. Lan vur. Ah be ya, yanlış yaptık. Yanlış yaptım.
Taç kullanacaklar. Jorginho.
Jorginho kaleye dışarıya.
Tehlikeli bir oyun. İlk yarının son saniye.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Messi Ronaldo'ya doğru çok kötü bir top. Zaire Emery. Messi, Ronaldo güzel paslar.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki?
Orta içeriye.
Güzel sıçradı.
Ronaldo üç sıfır.
Durdurak bilmiyorlar. Rüzgar gibi esiyor cidden. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
İnanılmaz. Gerçekten.
Evet, bu güzel oldu. Hadi bakalım gidelim diğer maça. iki bin dokuz yüz doksan iki gücünde Roma.
Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ama taraftarın yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor.
Evet, ikinci maça hoş geldiniz arkadaşlar. İlk maçımızda üç sıfır kazandık.
Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor.
İkinci maçımıza da başlıyoruz. Şimdi Ronaldo. Ronaldo.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Uzaktan kaleye. Kaleci çıkardı.
Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Savunma uzaklaştırdı. Messi. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo
Kaleci. Top çıkmadı bu arada. Messi ortası içeriye. Hristo Stoichkov'a doğru savunma karşıladı.
rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Totti sağa doğru.
Dovbyk.
Dovbyk.
Dovbyk. Dovbyk.
Dovbyk.
Lan yuh.
Gol geldi.
Artem Dovbyk.
Beşiktaş şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım. Saelemaekers topu havalandırdı. Çok güzel okudu. Saelemaekers kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Baskı var ön alanda.
Sola yolluyor.
Şimdi Zalewski.
Zalewski.
Belletti.
Can sıkıcı bir durum.
Stoichkov alamadı.
Olmadı. Topu kaptırıyor.
Şimdi Ronaldo.
Cristiano Ronaldo ve topu kaptırdı.
Cristiano Ronaldo. Endika. Döndü geriye kalecisi Svilar'a.
Ve top kaleciye dönüyor.
Svilar'dan uzun bir top.
Uzun menzilli bir top. Beşiktaş şimdiden geride. Farkın açılmasına müsaade edemezler.
Buradan bir ders çıkarmaları gerekiyor gerçekten. Adeta donup kaldılar.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Jorginho.
İlerleyecek bir yol buldu. Kanada doğru yolluyor.
Harika bir pas. Yerden içeri.
Alçak kaleyi deniyor.
Ronaldo kaleci çıkardı.
Beşiktaş sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Jorginho.
Eto'o, Ronaldo, Zaire Emery, Zaire Emery aman ben basıyorum dönmesine dönene kadar.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Enfes bir müdahale. Zalewski. Ve müdahale geldi.
Jorginho, Jorginho, Eto'o harika bir orta.
Sola oynadı.
Ronaldo korner.
Ve top dışarıda. Güzel müdahale.
Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Orta geldi. Savunma karşıladı Messi.
Rakibi yanıltmaya yönelik kurnaz bir plan yapmaları gerekiyor değil mi?
Messi. Serbest duruş.
Düdük çaldı.
Karar korner.
Faul.
Serbest duruş düzeltiyorum.
Evet, savunmasız kalmışlardı.
Karar korner ne alaka? <laughs>
Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu. Evet, karşılaşmaya izini bırakmak için şahane bir...
Alexander Arnold. Alexander Arnold.
Alexander Arnold.
Hadi be ya.
Yerden sert bir vuruş.
Of, dokunuş mis gibiydi ama yön sorunluydu.
İleriye oynuyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Dzeko.
Kaleci Neuer. Stoichkov, Messi. Messi.
Messi. Güzel, etkili bir koşu.
Messi. Messi.
Messi.
Messi kaleci çıkardı abi. Kaçıncı kurtarış?
Totti. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Yerden Ronaldo'ya.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
Zaire Emery dokun. Eto'o, Messi, Ronaldo, Messi, Messi bir bir.
Cristiano Ronaldo ve şut! Top ağlarda! Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı.
Eto'o, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo,
Asla boyun eğmiyorlar.
İşte şans.
Ronaldo iki bir.
Gol! Beşiktaş'ın golü.
iki bir.
İstediğini alıyor. yirminci golünü attı. Çok güzel, enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
Totti.
O böyle anların adamı. Söylenecek bir şey yok.
Francesco Totti. Zalewski.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Calafiori.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Frattesi. Messi araya girdi. Şimdi Stoichkov.
Beşiktaş hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı.
Stoichkov'un pası geçmedi.
iki bir öne geçtiler. Güzel bir geri dönüş. Sanırım offside.
Offside. Ama abi ben hata çıkıyordum.
Evet, offside.
Jorginho.
Jorginho, Messi.
Messi.
Messi'nin pası geçmedi.
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Sağ kanada oynadı.
Belli ki risk alacak havada değil.
Uzun top. Stoichkov taç.
Taç atışı gelecek. İlk yarı tamamlanmak üzere.
Belletti, Messi.
Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok.
Stoichkov.
Cristiano Ronaldo, Eto'o, kaleciyle teke tek.
Harika bir pas. Eto'o, Eto'o, Eto'o çıkarttı ve üç bir.
Büyük şans. Ve top ağlarda.
üç bir.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Stoichkov. Sto Stoichkov. Stoichkov. Verdi pası Ronaldo'ya.
Beşiktaş farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Lan.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Harika bir baskı.
Alexander Arnold gücünü gösterdi.
Ronaldo aldı topu.
Defansın arkasına ve yardımcı hakem offside'le.
Offside.
Saelemaekers İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Taç.
Ve pasa müdahale geldi. Tam koşu yoluna attı.
Ronaldo. Ronaldo aldı.
İlerliyor.
Ronaldo gidiyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Pasını verdi.
Harika bir pas.
Tehlikeli anlar.
Ronaldo vur ama vur.
Çok iyi oynadı. Üzerine düşeni yaptı. Zorlayıcı bir andı. Ama paçayı kurtardılar.
Eto'o.
Eto'o!
Eto'o hadi be.
İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kullanacakları ikinci korner bu.
Korner kullanıldı. Stoichkov'a doğru. Savunma karşıladı, indi top. Messi. Messi.
Ve şut geliyor.
Messi hadi be.
Olamaz.
<laughs>
Kendi kalesine attı.
Kendi kalesine.
Eminim ki istediği bu değildi. Bir oyuncu için oldukça üzücü bir an bu.
Beşiktaş şanslı gününde. Gerçi skor tabelası şans dinlemiyor.
Beşiktaş gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Eto'o yerde faul.
Eto'o kötü yakalanıyor. Karar faul.
Evet, isterse başarabileceğini biliyor. Kendine güveni tam.
Çıkacak. Çıkmadı hayret.
Güzel bir fırsat.
Samuel Eto'o topun başında. Samuel Eto'o.
Eto'o!
Eto'o vurdu. Barajdan döndü. Sekti top.
Yeniden deniyorlar.
Eto'o <laughs> ve beş oldu.
Top ağlarda.
beş oldu Samuel Eto'o.
Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Adios amigo. Bakalım şu armaları falan ayarını yapalım. Nereden de o? Şuradan ekstra kullanıcı bilgileri. Kullanıcı detayları. Kullanıcı bilgileri düzenle armalar. Ha bir dakika, bir iki şey. Şu üçü seçelim. Nereye olsun? Ş- Şuraya olsun. Tamam, onayla. Başka bir tane daha vardı. P V P yüz maç kazanın. Şuraya onayla. Genzo Wakabayashi'yi de buraya. Hadi bakalım. Avatar. Arka plan. Heh. Şöyle hareketli arka planlar vardı sanki. Hah, burada. Şu güzel sanki ya. Ya da şu siyah seçelim. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.